M dört A dörde geçecek misin turnuvadan sonra? Ee, geçici gibiyiz beyler ya. <clears throat> Şimdi şöyle, yarınki turnuvada update gelmemiş haliyle oynayacağız. Yani misal veriyorum. Ee, işte M dört A bir S'in yirmi beş mermisi olacak. Ancient'taki o kutular mutular gitti ya. Onların hiçbiri gitmemiş sayılacak. Ama ee, biz hani bugün prek attık. Bizim kendi antrenman serverımızda on, güncellenmiş haliyle oynadık yani antrenmanda. Aga yirmi mermi bir şey değil mi? Smoke, spam atıyorsun, on mermi on beş mermi gidiyor. Yani beş mermiyle adamı falan vurmaya çalışıyorsun. Adamlar iki üç kişi çıksa G G'sin yani. yirmi beş şey merminin yirmiye düşmesi baya kötü benim için. Mesela xantares için falan hala bayağı iyi çünkü xantares uzak mesafede oynuyor. Hani böyle ona multi kill gelmiyor. Genelde bir ve bir fight'e giriyor, iki ve iki, yani bir ve iki fight'e giriyor, onda hepsini öldürüyor. Hani ben sallıyorum nükleer rampada oynuyorum. Bana geliyorlarsa aga üç kişi falan dört kişi falan geliyorlar yani beş kişi geliyorlar. O yüzden benim multi atabilmem yirmi mermiyle çok zor. Hani iki falan anca vururum. Ki hani smoke consistency'liyim. Yani benim böyle stabil oyunum bayağı yüksektir A bir S sayesinde. Şimdi A dörde geçeceğiz aga. Aim fail'ler gelsin böyle. Böyle bak nerede? Gel buraya. Baba yıllardır kullanmıyoruz. Bir yıldır kullanmıyoruz muhtemelen. Baba hala sprey yapalım bakalım. Baba özlemişiz ama ya. Geçelim. Bir şey olmaz.